Borçtan, borç ödemeli bir hayattan vazgeçin, ciddiye alın, sakının. Çünkü böylesi bir hayat, geceleri üzüntü ve bunalım, gündüzleri ise zillet ve aşağılanmadır. Allah korusun. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz namazda tahiyyattan sonra hani salli ve barik okuruz ya, ondan sonra yaptığı dualardan birinde borçtan da Allah'a sakınmayı gündeme getiriyordu. Allahümme inni e'udhu bike min azabin nar ve e'udhu bike min azabil kabr ve e'udhu bike min fitnetil mesihid deccal ve e'udhu bike min fitnetil mahya vel memat. Allahümme inni e'udhu bike minel me'themi vel mağram. Cehennem azabından, kabir azabından, hayat ve mematın fitnesinden, deccalın fitnesinden, günahtan ve bir de borçtan Allah'a sığınıyordu. Annelerimizden biri zaman zaman Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarında duyduğu bu borçtan Allah'a sığınma konusunu gündeme getirerek, aman ya Resulallah, bu kadar nedir? Bunun önemi nedir ki siz bu kadar borçtan Allah'a sığınıyorsunuz deyince, borçlunun izzet ve şerefini kaybedeceğini, zillet ve aşağılanma içinde olacağını haber veriyordu. Hatta borçlu birinin cenaze namazını kıldırmak üzere yapılan bir davete, hayır, onun borcu var, ben kılmam, kılın siz demişti. Gerçekten borç insanın şahsını ve şahsiyetini ezer. Böyle bir hayat, geceleri bunalımdır, üzüntüdür. Kimse olmasa da kişinin kendisini kahretmesidir. Gündüzleri ise zillet ve meskenettir, aşağılanmadır.